Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. A T V ekranlarının sevilen dizilerinden olan Kardeşlerim dizi setinden yepyeni kareler yayınlandı. Fotoğrafları bir araya getirerek dizi hayranları için sunuyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.